Bu güneş. Milattan önce 10.000 yılından beri insanlar bu nesneye duydukları saygıyı ve hayranlığı çizimlerle ve yazılarla dile getirmişlerdir. Bunun nedeni ise gayet açık. Güneş her gün doğarak insanların dünyasını aydınlatır, sıcaklık ve güvenlik sağlar. Onları soğuktan, körlükten ve geceleri ortaya çıkan yırtıcı hayvanlardan korur. İnsanlar anladı ki o olmadan bu gezegen üzerinde yaşam devam edemez. Bu gerçekler güneşi tüm zamanların en çok tapınılan nesnesi haline getirdi. Benzer şekilde insanlar yıldızlara da ilgi duydu. Onların hareketlerini takip ederek uzun vadede gerçekleşen bazı olayları önceden hesaplayabildiklerini fark ettiler. Gök cisimlerini gruplayarak bugün bizim takım yıldız dediğimiz haritaları oluşturdular. Bu zodyak çaprazı, insanlık tarihinin en eski kavramsal işaretlerinden biri. Güneşin bir yıllık süreç içerisinde 12 büyük takım yıldızı içinden geçmesini tasvir eder. Ayrıca 12 ayı, 4 mevsimi, gün dönümlerini ve ekinoksları da belirtir. Zodyak çaprazında her takım yıldızı antropomorize edilmiş, diğer bir deyişle hayvan ya da doğa figürleriyle kişiselleştirilmiştir. Bir başka deyişle antik toplumlar güneşi ve yıldızları izlemekte, onları hareketlerinin sonucu meydana gelen olaylarla bağlantılı olarak kişiselleştirmektedirler. Güneş, yaşam veren ve yaşamı devam ettiren nitelikleriyle görülmeyen yaratıcının sureti, Tanrı'nın güneşi, dünyanın ışığı ve insanlığın kurtarıcısı olarak bilinir. Benzer şekilde 12 takım yıldız da Tanrı'nın güneşinin ziyaret ettiği yerleri temsil eder ve genellikle o zaman aralığında gerçekleşen doğa olaylarındaki etken elementlerle isimlendirilir. Örneğin Aquarius, su taşıyıcısı, şiddetli yağmurları getiren kişi. Bu Horus. Milattan önce 3000 civarında Mısır'ın güneş tanrısıydı. Horus güneşti ve yaşamı güneşin gökyüzündeki hareketiyle ilgili bir dizi hikayeyle açıklanıyordu. Mısır'daki antik hiyeroglifler sayesinde bu güneş tanrısı hakkında çok şey biliyoruz. Örneğin, güneşi ve ışığı temsil eden Horus'un Set adında bir düşmanı vardı. Set, gece karanlığının kişiselleştirilmesiydi. Her sabah Horus, Set'e karşı olan savaşını kazanırken, akşam olduğunda Set Horus'u mağlup ederek yer altına gönderir. Burada da görüldüğü gibi aydınlık ve karanlık ya da iyi ve kötü gibi kavramlar en çok karşılaşılan ve bugün bile farklı şekillerde karşımıza çıkan en bilindik mitolojik ikilemlerdir.
Horus'un hikayesi şöyle devam eder. 25 Aralık'ta Bakire Isis tarafından dünyaya getirilir. Doğumu, doğudaki bir yıldızla birlikte meydana gelmiştir. Üç kral yıldızı takip ederek Horus'u bulmuş ve yeni doğmuş kurtarıcıyı süslemişlerdir. 12 yaşına geldiğinde cömert bir çocuk öğretmendi. 30 yaşına geldiğinde ise Anup tarafından vaftiz edildi ve görevine başladı. Horus'un birlikte yolculuk yaptığı 12 havarisi vardı. Hastaları iyileştirmek ve su üzerinde yürümek gibi mucizeler gösterdi. Horus, gerçek, ışık, güzel çoban, Tanrı'nın oğlu, Tanrı'nın koyunu ve bunun gibi isimlerle biliniyordu. Tifon tarafından ihanete uğradıktan sonra çarmıha gerildi. 3 gün boyunca gömüldü ve sonra dirildi. Horus'un bu karakteristik özellikleri, özgün olsun ya da olmasın birçok farklı kültürü ve tanrılarını etkiledi. Frigya'nın Atis'i 25 Aralık'ta Bakire Nana'dan dünyaya geldi. Hindistan'ın Kirishna'sı, Bakire Devaki'den doğumunu müjdeleyen bir yıldızla dünyaya geldi. Havarilerine mucizeler gösterdi. Ölümünden sonra tekrar dirildi. Yunanlıların Dionysos'u 25 Aralık'ta bir bakireden dünyaya geldi. Suyu şaraba dönüştürmek gibi mucizeler gösterdi. Kralların kralı, Tanrı'nın sevgili oğlu, Alfa ve Omega gibi birçok isimle anıldı. Ölümünden sonra yeniden dirildi. Persli Mitra, 25 Aralık'ta bir bakireden doğdu. 12 havarisi vardı. Ölümünden sonra 3 gün gömülü kaldı ve sonra yeniden dirildi. Gerçek ve ışık gibi birçok farklı isimle anıldı. İlginç ki Mitra'nın kutsal ibadet günü pazardı. Gerçek şu ki dünyanın her yerinden ve farklı zaman dilimlerinden bu genel karakteristik özellikleri barındıran birçok ilahi figür var. Asıl soru şu: neden bu özellikler? Neden 25 Aralık'ta bir bakire doğumu? Neden 3 günlük ölüm ve kaçınılmaz yeniden diriliş? Neden 12 havari? Bunları anlamak için dilerseniz en güncel güneş tanrısına bakalım. İsa 25 Aralık'ta Beytüllahim'de Bakire Meryem'den dünyaya geldi. Doğumu, doğuda bir yıldızın doğmasıyla müjdelendi. Üç Magi kralı bu yıldızı takip ederek İsa'yı buldu ve süsledi. 12 yaşına geldiğinde bir çocuk öğretmendi. 30 yaşında John tarafından vaftiz edildi ve görevine başladı. İsa'nın birlikte yolculuk yaptığı 12 havarisi vardı ve onlara suda yürümek, ölüleri diriltmek gibi mucizeler gösterdi. Kralların kralı, Tanrı'nın oğlu, Tanrı'nın koyunu gibi isimler aldı.
Yahuda tarafından ihanete uğrayıp 30 gümüş akçeye satıldıktan sonra çarmıha gerildi. Mezara gömüldü ve 3 gün sonra dirilip cennete yükseldi. Öncelikle doğum kısmı tamamen astrolojik. Sözü edilen doğudaki yıldız Sirius'tur. 24 Aralık'ta gece gökyüzündeki en parlak yıldızdır ve Orion kuşağındaki diğer 3 parlak yıldızla aynı hizadadır. Bu üç parlak yıldız antik zamanlar olduğu gibi bugün de aynı isimle anılmakta. Üç Kral. Üç Kral ve en parlak yıldız Sirius. Hepsi birlikte 25 Aralık'ta güneşin doğacağı noktayı göstermekte. Bu yüzden Üç Kral doğudaki yıldızı takip eder ve gün doğumunu yani güneşin doğumunu işaret eder. Bakire Meryem Başak Burcu'ndan gelir. Başak, Virgo the Virgin olarak da bilinir. Virgo, Latince'de bakire demektir. Başak, aynı zamanda ekmek evi olarak da bilinir ve Başak, elinde bir buğday tutan bir bakire olarak tasvir edilir. Ekmek evi ve sembolü olan buğday, hasat mevsimi olan Ağustos ve Eylül aylarını temsil eder. Ayrıca Beytüllahim'in tam tercümesi ekmek evidir. Bu yüzden aslında Beytüllahim, dünyadaki bir yeri değil, gökyüzündeki bir yeri, yani Başak Burcu takım yıldızını temsil eder. Ayrıca 25 Aralık'ta yani kış gün dönümünde bir başka ilginç olay meydana gelir. Yaz gün dönümünden kış gün dönümüne kadar günler kısalır ve soğur. Kuzey yarımküreden bakıldığında güneş güneye doğru hareket eder ve gittikçe küçülerek silinir. Günlerin kısalması ve kış gün dönümüne doğru hasat zamanının gelmesi antik medeniyetlerde ölümü temsil ediyordu. Bu güneşin ölümüydü. 22 Aralık'ta güneşin yok olduğu belirgin şekilde görülür. Güneş, 6 ay boyunca güneye doğru hareket eder ve o gün ufuktaki en düşük noktasına ulaşır. İşte burada ilginç bir olay olur. Güneşin güneye doğru hareketi 3 gün boyunca durur. Bu 3 günlük beklemeden sonra güneş, haç şeklindeki güney takım yıldızının üzerinden yükselmeye başlar. 25 Aralık'ta gerçekleşen bu olaydan sonra güneş, bu sefer kuzeye doğru bir derece hareket eder. Günler uzamaya ve ısınmaya başlar. Bahar gelir. İşte bu yüzden güneş haç üzerinde öldü. 3 gün ölü kaldı ve tekrar dirildi denilmektedir. Bu yüzden İsa ve diğer sayısız güneş tanrısı aynı haç, 3 günlük ölüm ve yeniden dirilme temalarını paylaşır. Bu, aslında güneşin kuzey yarımküreye doğru hareket yönünü değiştirmeden ve baharı getirmeden önceki hareket sürecidir. Buna rağmen güneşin yeniden dirilmesi bahar ekinoksuna kadar kutlanmazdı. Çünkü güneş, günün uzadığı ve baharın belirtilerinin başladığı bahar ekinoksunda, yani Paskalya zamanında belirgin olarak karanlığın kötülüğünü alt ediyordu.
Şimdi, muhtemelen İsa'ya dair en belirgin astrolojik sembole, yani 12 havariye bakalım. Bunlar, zodyak çaprazında tasvir edilen 12 burçtur ve güneşi temsil eden İsa onları ziyaret eder. İncil'de 12 sayısına birçok yerde rastlanır. Güneşin yaşamını tasvir eden zodyak çaprazına geri dönersek, onun sadece güneşin hareketlerinin sanatsal bir ifadesi olmadığını söyleyebiliriz. Bu, aslında ilahi bir pagan sembolüdür ve özünde şu şekildedir. Bu bir Hristiyanlık sembolü değil, bu, paganların zodyak çaprazı uyarlaması.